Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Bayraktar TB2'ler dengeleri değiştirdi. Fransa'da ordu harekete geçti. Değerli izleyenler, Fransız ordusunun gelecekte yüksek yoğunluklu çalışmalarda başarısız olmaması için Senato'da Bayraktar TB2 benzeri silahlı insansız hava araçlarının üretimine geçilmesi yönünde görüş bildirildi. Fransız haftalık ekonomi dergisi Challenge'da yer alan haberde, Bayraktar TB2 SİHA'ların düşük bütçeli maliyeti ve çatışmalarda sağladığı başarıyla adından söz ettirdiği, Fransız ordusuna benzerlerini üretmeye çalışmakta ilham kaynağı olduğu belirtildi. Haberde, SİHA'lar hakkında çok sayıda raporun mimarı olan Fransız Senatosu Dışişleri, Savunma ve Silahlı Kuvvetler Komitesi Başkan Yardımcısı Cédric Perrin'in az sayıdaki üst düzey askeri ekipmana sahip Fransız ordusunun ülkenin gelecekte yüksek yoğunluklu çatışmalarla karşılaşması durumunda SİHA'lara ihtiyaç duyacağına ilişkin rapor hazırladığından bahsedildi. Perrin'in bunu askeri makamlara da ilettiği kaydedilen haberde, Fransız ordusunun insansız hava araçları açısından yeterli teknolojiye sahip olmadığına ve bunu üretmeye çalıştığına değinildi. Polonya, Ukrayna, Fas, Katar, Pakistan dahil 15 ülkenin Türkiye'den SİHA satın alındığı ifade edilen haberde, siber güvenlik uzmanı Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un partisi Cumhuriyet Yürüyüşü'nden milletvekilleri Fabien Gutefart'la Thierry Berthier'in 28 Mart'ta Atlantico'ya Fransa'nın SİHA'lara ihtiyacına ilişkin demeç verdikleri hatırlatıldı. Haberde, milletvekillerinin Fransız ordusuna Avrupa Birliği'nin 118 milyon bütçe ayırarak gelecekte üretmeyi planladığı Eurodrone yerine en az 2 yıl içinde birim başına 5 milyon avroya mal olan TB2 tarzı SİHA'lar üretilmesi konusunu genişçe ele aldıklarına dikkat çekildi.